Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle X6833 kodlu şarjlı tornavida setini inceleyeceğiz. Şarjlı tornavida seti nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanılır? Gelin detaylara hep birlikte bakalım. Oldukça kolay ve pratik bir kullanıma sahip olan 153 parça şarjlı tornavida seti, geniş bir uygulama alanı sunan taşınabilir ve pratik bir araçtır. Kutu üzerinde ürünün görseli, teknik özellikleri ve detaylı Türkçe kullanım kılavuzuna ulaşabileceğiniz QR kod bulunur. Kutu içerisinde bir şarjlı tornavida, bir manuel tornavida, 140 farklı tornavida ucu, bir USB Type-C kablo, bir metal spatula, bir cımbız, bir plastik kaldırma aracı, bir esnek uzatma şaftı, bir uzun levye, bir vakum aparatı, 4 açma tığı, bir kullanım kılavuzu ve bir mıknatıslayıcı ve mıknatıs giderici yer alıyor. Xenon Smart şarjlı tornavida seti, 140 farklı tornavida ucunu ve aparatları düzenli bir şekilde saklama, kullanma ve taşıma imkanı sunan özel kutusu içerisindedir. Tüm vida uçları hızlı ve kolay tanımlama için kutu içerisinde model numaraları ile belirtilmiştir. Şarjlı tornavidanın gövdesi, elinizdeki yorgunluğu önlemek için hafif ve güçlü alüminyum alaşımdan yapılmıştır. Tornavida uçları ise darbeye dayanıklı S2 çelikten üretilmiştir. Deformasyona ve kırılmaya karşı dayanıklıdır. Şarj edilebilir dahili pil ile çalışan şarjlı tornavidanın uç takma portunun etrafındaki 4 led ışık karanlıkta bile kolaylıkla çalışmanıza imkan tanır. Manuel kullanımda maksimum tork değeri 5 Nm olan şarjlı tornavida, elektrikli kullanımda yapacağınız işe uygun kuvveti seçmenizi sağlayan 3 kademeli otomatik tork ayarına sahiptir. Teknik özelliklerine göz attıktan sonra şarjlı tornavida setini yakından tanıyalım ve cihazın nasıl kullanılacağına bakalım. Cihazı şarj etmek için bu bölümdeki Type-C şarj girişini kullanabilirsiniz. Cihazı şarj etmek için kullanacağınız güç kaynağı ile cihazın giriş voltajlarının uyumlu olmasına dikkat ediniz. Şarjlı tornavidanın üzerinde ileri butonu, geri butonu, led ışık butonu, kademe ayar butonu ve şarj durum göstergesi bulunur. Kullanmak istediğiniz ucu cihazın uç takma portuna iterek yerleştirin. İleri butonuna basılı tutarak vidalama, geri butonuna basılı tutarak vida gevşetme işlemi yapabilirsiniz. LED ışık butonuna 5 saniye basılı tuttuğunuzda cihaz açıksa kapanır, kapalıysa açılır. Bir kez bastığınızda ise uç takma portunun etrafındaki 4 adet led ışık etkinleşir ya da devre dışı kalır. Kademe ayar butonunu ileri her itişinizde tornavida bir üst kademeye geçer. İlk itişte ikinci kademeye, ikinci itişte ise üçüncü kademeye geçer. Cihaz şarj olurken şarj durum göstergesi sabit yanar. Göstergenin yanıp sönmesi şarj seviyesinin az olduğunu gösterir. Şarjlı tornavidanın gövdesi ve uç takma portu takılan ucu güvenli bir şekilde tutmak ve vidaları tutarak montajı kolaylaştırmak için mıknatıslanmıştır. Ayrıca cihazın kutusunda da manyetik açma kapatma özelliği bulunur. İhtiyacınıza göre tornavida uçlarının mıknatıslanmasını ya da manyetikliğinin giderilmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için tornavida ucunu kutu içerisine entegre olan mıknatıslayıcı mıknatıs gidericinin ilgili bölümüne birkaç kez sürmeniz yeterlidir. Cihaz bir süre kullanılmadığında otomatik olarak kapanacaktır. Boyutu, kullanım kolaylığı ve elektriğe bağlı çalışma zorunluluğu olmadan profesyonel çalışmalarınızda ya da kendin yap projelerinizde rahatça kullanabileceğiniz X6833 Xenon Smart şarjlı tornavida hakkında her şeyi öğrendiniz. Şarjlı tornavida setini satın almak için açıklama bölümündeki linke hemen tıklayın.